Arkadaşlar yeni bir YouTube videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımda her şeyle alakalı içerik var. Spor içerikleri var, beslenme içerikleri var, supplement içerikleri var. İnsanın kişisel gelişimine göre içerikler var. Yaşamla alakalı motivasyon içerikleri var. Yani kendi branşımla alakalı hatta ondan da fazlasını sizlere vermeye çalışıyorum. Uzun zamandır video çekmiyordum, yaklaşık bir haftadır falan. Biraz küsmüştüm açıkçası. Çünkü hani iyi şeyler yapmaya çalışıyorum ama bunun karşılığında geri dönüşler çok düşük. Lütfen sizlerden ricam videolara yorum yapalım, videoları beğenelim, kanalı öne çıkartmaya çalışalım ki benim de motivasyonum düşmesin, insanların yaşamına daha çok dokunayım, daha çok içerikler üreteyim. Bu konuyu dikkate alırsanız size çok teşekkür ediyorum. Zaten belirli bir takipçi kitlem var ama daha büyümemiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz neden spor yapıyoruz? Niçin spor yapıyoruz? Neden sağlıklı beslenmeliyiz ve spor yapmalıyız? Kısa bir video olacak zaten. Şimdi bana gelen taleplerin çoğunluğunda ya da çevremde karşılaştığım taleplerin çoğunluğunda spor niçin yapıyorsun diye sorduğumuz zaman geri dönüşler şu şekilde oluyor. Kadınlarda hocam kalçam gelişsin, bacaklarım gelişsin, ince bir bel istiyorum, üst taraf olsa da olur olmasa da olur. Ya da aynı şekilde gene kadınlardan gelen talepler, yağ oranı yüksek olan kadınlardan gelen talepler, bacaklarım çok selülitlendi, kalçalarım çok büyüdü, aldı başını gidiyor, belim çok kalınlaştı, ya üst taraf zaten önemli değil, olsa da olur olmasa da olur. Erkeklerden gelen talepler şöyle, ya hocam yaz yaklaşıyor, benim göbek aldı başını gitti, yan simitler büyüdü, bacaklar kalça yok denecek kadar az, çıbık gibiyim, biraz kol biraz göğsüm olsun yeter. Sevgili arkadaşlar, neden spor yapmalısınız biliyor musunuz? Ya da neden spora başlamalısınız? Neden sağlıklı beslenmelisiniz? Birincisi fiziksel sağlığınız için, ikincisi ruh sağlığınız için spor. Fiziksel sağlığınız için spor, arkadaşlar bunun 50 yaşı var, 60 yaşı var, 40 yaşı var, gençlere söylüyorum 70 yaşı var. Bu bedeniniz sizin bedeniniz. Ve bedeniniz, fiziğiniz her zaman güçlü ve kuvvetli olmalı. O bacaklarınız sizi 60-70 yaşına kadar taşımak zorunda. O yüzden bacaklarınız kuvvetli olmalı. Güçlü olmak için spor, kuvvetli olmak için spor, özgüveniniz için spor.
Kalbiniz için spor, beyniniz için spor, gözünüz için spor, cildiniz için spor. Gidiyoruz bir sürü ilaçlar, takviyeler, liposuction'lar, botokslar, kalça dolgusu, yağ aldırması, lazer tedavisi, yok ozonu, yok G5'i, yok bilmem nesi. Böyle şeylere kendimizi mecbur bırakmak zorunda kalıyoruz. Fiziğimizi oraya getiriyoruz. Ama hayatınızda sürdürülebilir bir spor yaşantınız olursa günlük 35-40 dakikanızı spora ayırırsanız zaten bunlara ihtiyacınız olmayacak. Güçleneceksiniz, kuvvetleneceksiniz. Kardiyak sisteminiz kuvvetli olacak, güçlü olacak, organlarınız sağlıklı olacak, beyniniz daha çok gelişecek. Beyin onu çalıştırmadıkça, bir şeyler üretmedikçe yaşlanır, aktivasyonunu kaybeder. O yüzden spor ve kitap okumayı doktorlar beyin sağlığı için önermektedirler. Ruhsal sağlık için spor. İnanın ki spor sizi birçok psikiyatr ilacından korur, antidepresan ilaçlardan korur. Spor en iyi ruh terapisidir arkadaşlar. Yani terapiyi, ruh terapisini, ruh sağlığını da sporda aramalısınız. Dolayısıyla şunu da eklemem gerekiyor. Bakın, herhangi bir probleminiz olduğu zaman doktora gitmeyeceksiniz. Her ay rutin olarak kardiyolojiden randevunuzu alacaksınız, dahiliyeden randevunuzu alacaksınız. Ne bileyim atıyorum ortopedi ve travmatolojiden alacaksınız. Genel cerrahtan randevularınızı alacaksınız. Efor testlerine gireceksiniz. EKG'nizi çektireceksiniz. Kalbinizi ultraviyole testlerle gözden geçireceksiniz. Dolaylı yoldan şunu demek istiyorum sevgili arkadaşlar. Rutin olarak bu tarz muayenelerinizi mutlaka yaptıracaksınız. O hocaya omzum ağrıdı, bu hocaya kalbim tekledi, İşte o antrenöre dizimde şu sakatlık var, omuzumda bir şey mi oldu diyeceğinize bunun en iyi yöntemi düzenli bir şekilde check-up'a girip sağlık muayenelerinizi muhakkak ve muhakkak yaptırmanız. Ben 44 yaşındayım. Her gün çift idman yapıyorum. 3 ayda bir dahiliyeye gidip kan testlerimi veriyorum. Kardiyolojiye gidip EKG'mi çektiriyorum. Kalbimi tomografide ya da işte ultrasonda inceletip baktırıyorum. Ortopedi ve travmatolojiden herhangi bir problem olursa gidip röntgen ya da MR'a gidip sonucu erkenden teşhis edip ona göre muayeneler yaptırıyorum ki benim kan değerlerim şu anda çok iyi.
Hem bu yaşıma rağmen testosteronum yüksek, libidom yüksek, aynı zamanda antrenman performansım yüksek, kondisyonluyum. Buna sağlıklı kan değerlerimi ve ruhsal ve fiziksel sağlığıma borçluyum arkadaşlar. Bunun başka bir bilimsel yanıtı olamaz. Yani ben 44 yaşında her sabah kalkıp kardiyomu yapıyorsam, saat tekrar gün boyu 3-4 tane ders verip tekrar ağırlık antrenmanı yapıp hala aynı enerjiye sahipsem bu spor sayesinde, ruh sağlığım sayesinde, kan değerlerim çok iyi, minerallerimi, vitaminlerimi iyi alıyorum, sağlıklı besleniyorum. Ben bunu buna borçluyum. Ya bunun başka bir açıklaması yok zaten. Ya bilimsel açıklaması bu. Hala bu yaşlarda ben 50-60 yaşlarına kadar aynı performansa gitmeyi hedefliyorum kendime, hedef koydum. Bunu başarabiliyorsam bu uykumu iyi alıyorum, stresten uzak duruyorum, stresli insanları hayatıma sokmuyorum, her gün egzersizimi yapıyorum, sağlıklı besleniyorum, doktor kontrollerimi yapıyorum. Bunlar çok önemli sevgili arkadaşlar. O yüzden konuyu toparlayacak olursam sporu kıçım başım eriyecek ya da kolum göğsüm gelişecek diye değil. Sporu ruh ve fiziksel sağlık için ön planda tutun. Zaten ön planda tutarsanız sağlık için ve ruh sağlığı için, fiziksel sağlık ve ruh sağlığı için spor yaparsanız zaten o kalçalarınız, bacaklarınız eriyecek. Zaten kalçalarınız, bacaklarınız gelişecek. Zaten beliniz inceleyecek. Zaten otomatikman kas geliştireceksiniz. Göğsünüzde olacak, kolunuzda olacak. O yüzden ruh ve beden sağlığı için sporu ön planda tutun. Herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.